Herkese S V A, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Ashe'le beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim birini gösterdikten sonra biraz Ashe'in yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Ashe'in saldırı ve yetenekleri rakipleri yavaşlatıyor. Bu yavaşlatmamız kritik oranla bağlı olarak da artabiliyor. Bir de şöyle bir olay daha var. Ashe kritik vuramıyor. Yavaşlamış rakipleri düz vuruş attığında bir hasar veriyor fazladan. Bunu biraz kritikle arttırabiliyoruz. Dediğim gibi kritik vuramıyoruz. W'muzu da açalım bir yandan. Q'ya gelecek olursak Ashe'in Q'su düz vuruşla çalışıyor. Şöyle düz vuruşla çalışıyor. Biz dört kere düz vuruş yaptığımızda bir yük birikiyor. dört yüke ulaştığında da hoppala. dört yüke ulaştığımızda da Q'yu aktifleştirebiliyoruz. Aktifleştirince de saldırı hızı kazanıyoruz ve saldırılarımız biraz daha fazla vuruyor. W'muz şu şekilde göstereyim. Atıyoruz. Bu sadece öndeki rakibe vuruyor. Yani minyon arkasında bir kişiye W ile vuramıyoruz. Şimdi Q'muzu da açtık. E'mize gelecek olursak E'miz uzak görüş totem gibi bir şey. Bir tane kuş fırlatıyoruz. Ne yapıyorum ben burada bir şey. Aha. Bu kadar minyonun arasında yapılacak iş değil.
Bölünmemize izin verme.
Okey. E'mizde bir tane kuş gönderiyoruz.
Iskalamamayın.
Şöyle vuralım. Buna da bir tane vuralım. Q'yu dodge'ladık. Hop, büyük minyonu da aldık. Güzel oldu. E'mizde bir tane kuş gönderiyoruz ve o kuş oradaki kişileri gösteriyor bize. Bu kuşun bir sınırı yok.
Ben savaşmak için yetiştirildim.
Buradan karşı base'e kadar da atabiliyoruz.
Ben bu...
Ultimize gelecek olursak ultimiz de aynı kuş mantığı gibi. Basıyoruz. Bir ok fırlatıyoruz. Büyük bir kristal ok. O ok bir rakibe çarparsa o kişiyi sersemletiyor. Yanındaki kişilere de attığımız hasarın yarısı kadar hasar vurup at onu geri oğlum.
Bundan daha mı hızlı?
Bu arada
Hiç sanmıyorum.
ha, bu E açmış. Bak Q'muz bu şekilde böyle tarıyoruz. üç olduk. Orayı zorlayamayacağım. Bir tane daha buna vuralım. Ultimizde şöyle bir olay var. Bu ultiyi ne kadar uzaktan atarsak o kadar çok sersemletiyor. Şöyle göstereyim. En fazla üç buçuk saniye sersemletme atabiliyor.
Hepimiz kardeşiz.
O da dediğim gibi uzaktan. Yani ben buradan bir de yollarsam üç buçuk saniye sersemletmeyecek adam. Ama ben buradan Vayne'e yollarsam bir saniye sersemletmeyecek. Ona da dikkat edin. Onun dışında Ashe'in bilmeniz gereken başka bir özelliği yok. Şimdi biraz oyunumuza odaklanalım. Lane'de biraz üstünüz. Potumuzu da basalım. Anlatacağım diye bir garip garip trade'lere girmiş olabilirim.
Ama savaşa hazır.
Şimdi hepsini halledeceğim. Bu arada Ashe tam bir kite makinesi. Oynaması da aşırı eğlenceli. Zaten düz vuruşların adamı yavaşlatıyor. Patır patır Ghost'u da giriyorsun. Böyle kite'laya kite'laya takılıyorsun.
Soğuktan
Şimdi bak Q'muz birikti. Altta görebilirsiniz. dört yazıyor şurada. Q da açıldı. Şimdi bak normal düz vuruşumuz bu şekilde. Ben size Q'yu göstereyim. Bu normal düz vuruşumuz.
bir olalım.
Q'ya bastım. Taramaya başladım. Düz vuruşlarım fazladan vurmaya başladı. Hemen Vayne'e bir W atalım. Bu arada W'muz yavaşlatmada atıyor. Onu söylemiş miydim bilmiyorum.
Oğlum bu ne lan?
W ananın amı. Tamam, Ghost'u bastık. Tamam, Vayne düştü. Ben buradan minyonlardan biraz uzakta kalmaya çalışıyorum. Bu minyonların hepsi bana dönerse bok yerim. Çok güzel oldu bu arada. Adamın attığı gank çöp oldu. Biz W fullleyelim. Çünkü W adamı dürteceğiz. İkinci olarak da Q fullliyoruz. En son E. E'mi göstereyim. Bak şöyle attım.
M gidiyor. Bak buralara görüş veriyor. Bu da E yeteneğimiz bu şekilde. Tamam, şimdi base atacağız. Minyonlar ortada, çok güzel bir base oldu. Ashe'e direkt ayakkabı bitirebiliriz. İki tane de pot çakalım biz.
Halkım sadece soğuğu ve Ben onlara bu işi öğreteceğim.
Doldurabilir iksiri bekleyemeyeceğim. Ayakkabı Ashe'e çok önemli. Rakipte Zed var. Zed'den biraz korkuyorum. Açıkçası Gwen'den de biraz korkuyorum. Çünkü Ashe güzel kite atıyor eyvallah ama yani bir yere atlayamıyor, bir şey yapamıyor adam akıllı. O yüzden sıkıntı.
Hızlı hareket eder ve iyi kuvvet kazanır.
Ayda. Vayne'e ölme de. Kime ölüyorsan öl bura. Bakın kime öldü. Ne güzel ne güzel. Hani o bizim üstünlük vardı ya. Artık yok. Oh, Zed de aldı. Bence Maokai'yi orayı hiç zorlama. Ben burada bu kadar minyon varken de gidemem oraya.
Karşımda buz doğanlar.
Bunları kaybedemem. At onu bana. Lan niye vurmadı? Adama tıklamamış mıyım? Tamam, direkt sağ tıka bıraktım. Oraya bir tane kuş attım. Çok güzel. O bizim üstünlük vardı ya. Geri geldi. Hemen pushlayalım. Buradan bir tane plate'i çakarız artık. Karthus'a dikkat edelim. E'miz dönecek. Hemen bir rakip ormana doğru şöyle bir fırlatacağım.
Bir her şeyi değil
Buralara yakın mı? Golemlerde değil anladık. Kuşunda da değil, onu da anladık. Tamam. Bu taraflarda değil. Hemen şurayı da pushlayıp base'imizi alalım. Maokai'nin canı çok yok. Şimdi buna ilk eşya Kraken alacağım. Zaten Ashe cayır cayır düz vurduğu için, çok yüksek saldırı hızlarının çıkabildiği için direkt şöyle şunu alalım.
Takımın toplanacağı
Kraken on numara olacak. Kraken'den sonra alacağım item Trinity Force üçlü kuvvet alacağım. Buradaki en güzel detay da adamlara vurduğumuzda hareket hızı kazanmamız şu eşya sayesinde. Hem W attığımızda düz vuruşlarımız güçlenecek, hem biraz daha tank olacağız, hem hareket hızı. Mükemmel bir şey iş için.
ateş birbirlerini benden esirgeme.
Şimdi burası S S. Buranın S S'ini bir verelim. Oo, sakin ol lan. Vayne mid de. Aha, ultimiz geldi. Hemen bir mid'e bakalım. Tamam. Vayne buraya yürüyor. Bu arada Vayne'i kapatabiliriz.
Bana
Ultim de varken. Bence burada. Tamam, ultiyi de yedi. Maokai asist için attı ama yapacak bir şey yok. Olsun. Ghost'u bastım.
ama
Tamam, bitkinlik yedim. Hala Maokai'yi bekliyorum. Gelecek inşallah. Maşallah, subhanallah.
Giderim. Ya Rabbi şükür dayı.
Geldi. Tamam. Buradan adama devam edeceğim. Çok güzel aldım. Sıçram var. Ben de atacağım sıçrayı. Bir tane daha vurdum. Öldüm mü? Ölmedim ama her an ölebilirim.
bir öğretmen başka ne bek?
Sanırım Zed geliyor ya. Lütfen gelme. Bu kadar olay üstüne red buff'ım da varken gelme ya. Ben canımın derdindeyim. Adam gelmiş bana ejder alalım diyor. La çek git. Manyak herif. Base'imizi aldık. Hemen bunları alalım. Lane'imize doğru gidelim. Lee Sin ejderhayı alabildi mi? Güzel. Lee Sin ejderhayı alabildi. Tamam, şu an Vayne agresif yapabilirim. Sıkıntı yok. Ama Zed'in kasmasından korkuyorum. üç üç bir Zed var. Yani bilmiyorum. Koruyucu melek alacağız galiba. Biraz daha erken alacağız gibi duruyor.
Merhametle karıştır.
Karthus da var. Karthus da lanet bir şey. Bakın bu oyun bol bol base atacağız ya. Bol bol canımız azalacak belli oldu. Tamam. Onun ultisi tuttuğumda ben de atacağım. Hop, bir tane de ben koydum.
Yeter yeter.
Oo. E'si de yok. Tamam, ona da dodge'ladık.
Ölüm ya.
Bu öldü.
Şöyle. Lan Siri çalıştı. <laughs> Ne alaka? <laughs> Bu öldü diyorum Siri yandan. Peki diyorum. <laughs> Ay. Vayne'i dümdüz ettik bu arada. O Vayne birazdan oyundan çıkar gider. Aha Zed bir kill daha aldı. Baba yapmayın ya. Neyse Gwen sıfır beş. Güzel. Bu üstünlüğü salmamamız lazım. Bu arada buna dive patlar ya. Şöyle bir dakika. Hayır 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 hayır. Bak şimdi burada bir hata var. Buradaki hatayı size anlatacağım. Sonra bunu gidip Maokai'ye anlatacağım. Şimdi Maokai dive'a gitti değil mi? Buraya kadar geldi. Sonra kulenin hitinden çıktı. E, kulenin hitinden çıkınca ben eğer ki buradan Vayne'e vurmaya devam etseydim kule bana dönecekti. E, Vayne de bana iki tane vursa ben öleceğim zaten. Neyim ki eşim. Dediğimi anladınız değil mi? Yani şuraya kadar Maokai geldi sonra buraya yürüdü. E, ben buradayım. Yani benim bu tarafa geçmem lazım ki kule bana dönmesin. Bu hatayı sürekli ben görüyorum. Mesela orman oynarken bazen izliyorum. Hep böyle oluyor. Kule A D C'de kalıyor, ölüyor. N T, M T bilmem ne. Siz dikkat edin buna. Orada Maokai'nin yani kule sınırına gelip bırakması lazımdı. Adamı kovalamaması lazımdı. Kulenin sınırına gelecek, S'ye basacak. Burada böyle bekleyecekti. Ben de rahatça adamı kesecektim.
Tabii efendim.
Şöyle çalıya. Çok güzel. Karthus da gelmiş. Hemen ben E'mi basacağım. Ghost'umu bastım. Orada bir tane minyona vurdum yanlışlıkla. Ulan Karthus'un Q'larını yememeye çalışıyorum. Çok güzel. Bu ne? Aa, Karthus'un ultiye öleceğiz. Şuna vuracağımızı vuralım. Orada bir tane misclick attım. Vayne'e vuramadım. My bad. Şimdi Kraken'imiz bitti. Üçlü kuvvete doğru gidelim. Hemen şu iki saldırı gücü eşyamızı alalım.
Allah'ım beni kör et, kör!
Oo! Kör keşiş. Kör keşiş. Aman tanrım, kör keşiş. Ne yaptı ben de bilmiyorum. Ne izledik lan az önce? Kafası yeni geldi. Şu an biraz rakip ormana doğru girebiliriz. Botu farmlayıp rakip orman mid arası gezeceğiz. Zed'i biraz bunaltacağız ama umarım Zed sağdan soldan kasmaz. Vallahi ben yoksa ooo yani işim zor. Tek yiyip dururum. Bunu da alacağız ve şimdi biraz gel rakip ormana girelim. Aha. Hop. Buradan çıkışı yok çocuğun. Aynen kanka. Şuraya bir tane ward bırakalım. Zed'e falan mı gidelim ya? Buradan devam edersek sıkıntı gibi. Aha red. Biraz rakip ormanı bezdirelim. Kesecek bir şey bırakmayalım adama. Da Mao. Kral beni bıraktın burada. Tamam çaldık. Hemen mid'e koşalım. Ne yaptı Maokai orada? Aha. Aha Zed'in sıçrası yok. Tamam. Çalmasaydı çok güzeldi. Aynen kral. Bu Karthus da lanet bir çare. Oh! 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 Hemen şöyle önüne bir görüş atalım o çocuğun. Bu görüş attığım için asist alıyordum ben bir ara. Yani bir zamanlar öyleydi. Bakalım verecek mi? Vermedi. Almıyormuşuz. Tamam, ejder var, alamet var. Çok erkenden oyuna dahil olduk. Tamam. Bu arada yeni Sihirdar Vadisi'ni, yeni eşyaları bilmem neleri gördünüz mü lan? Vadinin alametin içine binip sürebiliyoruz anasını satayım. Olaya bak. Aha! Ultim var. Tamam, o onu kesti. Vayne de öldü. Boşuna basmayacağım ultiyi.
Aha aha. Zed'in attığı damage'i kes. Lan korktum başıma gelecek. Z W'sunu harcarsa ulti bırakacağım da. Yok, biz bota koşalım. Burada güzel bir farm birikmiş. Şu arkadaşa ben çıkıyorum diye şöyle bir işaret atayım. Şimdi Maokai ne yapıyor? Maokai biraz takımla oynamaya başladı. Ejderha var. Hemen bunları alalım. Benim base atmam lazım. Üstümde çok para var ve benim bu parayla base atmamış olmam, hala duruyor olmam tehlike. Birini kesecek olsam on canla kaçarsa eğer bilin ki base atmadığım içindir. Item eksikliği içindir. Ne yapıyor? Şöyle bir tane ulti tutturalım. Şu an tuttu.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Tamam bir dakika. O Vayne buraya dönecek. Ben hemen bir Ghost'u basayım. Tamam. Çok güzel. Ona bir tane W atalım. Slow yesin. <laughs> Adam bıraktı. Tamam. Ejder. Oo, ben direkt üçlü kuvveti bitirip base alacağım galiba. Çok güzel. Ashe çok güzel çar ya. Ben bu elinde yay tutan bütün çarlara bayılıyorum ya. Yaya karşı bir fetişim var herhalde. Kaç gold'um kaldı? iki yüz gold'um kaldı. Burayı G P salar mı? Zannetmiyorum. Okey, yapacak bir şey yok. Hemen base'imizi alalım artık. Abartmaya gerek yok o kadar da. Ocak başını aldık. Bunu da aldık. Bir şey diyeceğim. Doran'ın kılıcını satsak, potu da satsak. Aldık. Al. Bir tane de ufak pot alalım. Ha dur, şu önemli. Aga A D C'leri şu totemi almamız önemli. dokuz level'da açılıyor diye biliyorum. Kilidi hemen bir bakayım. Evet, dokuzuncu seviyeye ulaştığımızda bunun kilidi açılıyor, alabiliyoruz. Bunu alın ya. Bu aşırı önemli. Şimdi bir bakalım nerede olay var. Bir R atalım. Mesela şuraya bir tane R atsam ne olur? Bakayım. Yanda arama tuttu o. beş biriz diye artistlenmemize gerek yok. Zed bize kaydı mı kayar valla. Yukarıda bir fight çıktı. Gördüm onu minimap'ten ama dünyanın en gereksiz fight'ı. Direkt iki kişi daldılar bir ton insana. Ve tek tek daldılar. Sıkıntı oldu. Ben gitsem bana da patlayacaktı. Şımarmadan kazanalım. Aynen öyle. Çok doğru. Yani kill'de öndeyiz diye şımarmaya gerek yok. Bu satışlar oyunu çevirir. Boşa uzatır. Yani ben de biliyorum dalmasını. Benim de itemlarım gayet güzel ama ben dalmıyorum değil mi? Tamam, potumuzu basalım. Şu Zed'den yediğim hasara baksana. Bir boku tutmadı adam akıllı. Yarı can yedim. Şimdi Rumble multis... Aha döner mi lan Zed? Yok, dönmedi. Şımarıyoruz bu arada. Bak şu an bomboş vakit geçiyor. Bomboş. Aha. Şöyle Zed'e ultiyi bıraktım. Oha! Aga hiçbir fight'a girmeden şu yediğim cana bak ya. Yok ya, A D C oynamak hiç stresli değil. Aha dünyanın en iyi kel keşiş keşiş. Helal lan keşiş. Dilim dönmedi. Oha! Hemen bir dakika yirmi baronu alırız bu kadar öndeyken. Direkt gidelim dakika yirmi baronu. Ne olur çalmasınlar. Orada Karthus ne kasmış hocam? Hey maşallah. Hey maşallah. Az önce oturttu valla. Biraz dikkat. Karthus'un ultisi çok büyük problem ya. Can çalmaya... Aha. Çıktı diye umuyorum. Yani çıktı dediğim çıkamaz diye umuyorum derken.
Ama o Q'yu atma be bro. Tutacaktı ya. Ha, biz baron alıyorduk. Şuraya hemen bir uzak görüş ward'u bırakalım. Buraya yardım. Lee Sin'le anlaşamıyoruz. Bir garip oynuyor kendisi. Gelemezler diye umuyorum. Ya gelemezler değil, tahmin etmiyorlardır şu an baron aldığımızı. Çünkü dakika yirmi baronla o kadar alışık değil. Kimse değil. Hop. Gwen ne durumda? İyi durumda valla. Oy. What the fuck? Şöyle bir kuş atalım. Gwen bize koşuyor. Gördüm. Diğer kuşu saklayacağım. Bir base alalım. Biz ejder var. Ejder'e gidelim. Rakipteki char'lar o kadar sıkıntı ki oyun late'e kalırsa lose. Bu oyunu bitirebileceğimiz en erken şekilde bitirmemiz lazım. Yoksa Karthus bizi var ya. Uhuhu, uhuhu. Güzel. Bunu da alırsak son ejderimize gireceğiz. Ben şöyle şuraya dümdüz ulti sallayacağım. Güzel. Lee Sin çarp kaçırma. Kavga ederiz. Buraya bir tane W tutturabilir miyim? Derken kesti. Ghost'u bastım. Biraz boş oldu. Tam şu pink oldu. Kaç vuracak çok merak ediyorum. Yarı can attı ultiyle. Hmm. Sıkıntı. Gwen hala top lane'de farmdan toparlamaya çalışıyor. Buradan farmla toparlaması biraz zor Gwen'in ya. Açık ara bayağı öndeyiz çünkü. Vayne bir şey yapamaz. Ben şuradan minyonlara vurayım. Lan! W eşi tutmuş galiba. Tamam, Q'muz geldi. Açalım Q'yu. İnhibitöre minibitöre vuralım. Tamam. Sıkıntı değil. kırk saniye ultimiz. Baron varken burada base'i koyalım. Karthus falan da doğdu şimdi. Güzel, yavaş yavaş oyunu açmaya başladık. Bu oyunu iyi aldıysak bitirmemiz lazım Karthus kasmasına aga. Yoksa Karthus on altı oldu mu yemin ederim otuz saniyede bir beynimize böyle gökten lak lak inecek. Tamam, ben top lane farmına gideyim hemen. Gwen ne taraflarda bilmiyorum ama top lane'de olacağı kesin. Ayrılmıyor çünkü. Şöyle bir tane şuraya bir görüş atalım da. Tamam, Karthus Vayne botta. Vayne de yavaştan hani bir şeyler yapmaya başladı. Şöyle iktirelim burayı. Hazır Baron da varken buradaki kuleyi alalım. Bottaki bu kuleyi de almamız lazım. Gwen nerede bilmiyorum. Korkuyorum da çünkü Gwen beni keser, dalarsa keser. Ve Gwen'in içinde kalmam lazım vurabilmem için, kalkanından kaynaklı onun. Buraya da bir tane E atalım. Aha, Gwen arkamızda. Bak bak bak. Tamam, o kalkanını kullandırtalım. Çok güzel, tamam. Tamam, o kalkanı gittikten sonra Gwen'in gerisi boş. Ultiyi bırakalım. Hop, bir tane de düz vuralım. Çok güzel. Bizim baron gitti by the way. Hemen şu kuleye vuralım. Bu arada Karthus'a dikkat. Bir tane W atalım. Bir tane de düz vuralım. Çok güzel. Ultisi var mı? Yok galiba. Çok tatlı. Tamam. Tamam. Rumble orada Zed'le uğraşıyor. Biz hemen buradan devam ediyoruz. Çok güzel. Artık bu kuleyi aldık. Bu inhibitörü de aldık. Adam inatla bana tutturmaya çalışıyor. Çıkıyor muyuz? Tamam, çıkalım. Mahvolmuşum bitti. Gayet güzel. Ben bir base alayım. Mahvolmuşu alayım. Aslında şu an zorlamamaları lazım. Dikkat etmeleri lazım. Çünkü ben base atıyorum. Hop, mahvolmuşu bitirdik. Bundan sonraki item'ımız, bundan sonraki item'ımız bu. Hemen bir bakalım ne oluyor. Zed'in ultisi yok. Rumble ölmedi. Şuraya, tam şuraya bir tane ulti bırakacağım. Belki yürürler hani. Derken hiç de öyle bir şey olmadı.
Bir saniye geç atsam oluyormuş. Benim cana bak, anasını satayım. Sözde base'den yeni çıktık. Hemen şuradan canımızı dolduralım. Bize bol bol can çalma lazım. Bol bol armor lazım. Zed'in ultisi yok. W'su da yok. Ghost'u bastım burada. Verdim coşkuyu.
Gel lan buraya. Amına koydum.
Ananın amı. Tamam. Bu yaptığım hiç doğru bir şey değil. Onu size söyleyeyim. Yani bir A D C olarak Ghost'umu, sıçramı, ultimi bir tane assassin için harcadım. Bu ne demek biliyor musun? Zed şu an diyor ki sıçrası yok. Ghost yok. Ben doğunca bunu sikmedim mi? Haklı mı? Haklı. Benim çok acil koruyucu meleği almam lazım. Koruyucu melekten sonra da aklın sonu ya da ilk aklın sonu da olabilir. Aklın sonunu Karthus için alacağım. Koruyucu meleği Zed için alacağım. Çok güzel. Ruhu da aldık. Oyun şu an muazzam ilerliyor. Karthus orada bir Karthus diyorum. <laughs> Arkadaki yedi amına koyayım. W'nin yok mu?
Hepimiz kardeşiz.
Aha.
Kandaşız.
Oradan birileri gelir mi? Olabildiğince pozisyonumu korumaya çalışacağım. Mesela buraya gidemem. Oo. Bak ölüyordum. Hemen aç gözlülük yapıp hani ben vurmaya devam edeyim dediğim saniye ölmeye başlıyorum. Bu arada bana gelecek. Kim gelecek bilmiyorum ama biri gelecek. Baron var. Rakip mavi varsa çalalım diyeceğim ama Karthus az önce burayı döndü. Tamam, base'imizi alalım, baron alalım. Bence koruyucu melek çünkü çok fazla hasar yemeye başladık. Dediğim gibi A D C ile araya giremem. Yani şurada vurmaya devam etseydim mutlaka ölmüştüm yani. Hiç gerek yok. Olabildiğince geride, olabildiğince önümüze düşenleri vuracağız. Çünkü Ashe oynuyoruz. Red'i alalım. Çok güzel. Buraya bir kuş atalım. Gelen giden yok. Bence başlayalım. Eritiriz zaten baron adamlar gelene kadar. Ne oluyor? Oraya bir ulti bıraktım. Hemen. Hemen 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 koş. Çok güzel, adam düştü. Zed'le Karthus top lane'de. Adamlar iyice sinir olmuştur zaten. Bayağı oyunu salmışlar belli. Karthus on altı oldu bu arada. Büyük sıkıntı bize. Hemen bu inhibitörü açalım. Ben bot push'a gideyim. Ben bot push'u alayım geleyim. Ben yokum bak. Ben yokum. Ona göre oynayın. A D C'niz yok. Oh, bizimkiler manyadı. Ya bu ne oğlum? Bir K yedim lan. Maşallah. Zed bana kaymadı mı? Şöyle bir Zed'e ulti. Ya sen kim köpek lan? He? Vallahi vururum kristal oku kafana. Alnını karışlarım. Bu ne? Gwen hiçbir şey yapamaz. Ghost'um var. Hatta Ghost'u bastım. Şöyle bir analiz yapalım. Kimler nerede? Onu yeseydim var ya. Eyvah. Tamam çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım.
Tamam, iki dakika kadime var. Şu an bitiremesek de e, kadimle bitireceğiz. Kadimi çok rahat alacağız. iki tane inhibitörleri var. Bunu da açabilsek çok tatlı olurdu aslında. Şimdi koruyucu meleğimizi aldık. Gayet iyiyiz. Bir tane de aklın sonu alacağız. Hala da aşırı dikkatli oynamam gerekiyor. Aha. Oraya bir tane ulti. Tamam, tutmadı. Olsun. Önüm boş mu diye bir bakayım derken. Anasının şeysi. Bu ne oğlum? Bütün orman. Ne olmuş bu hayvanat bahçesi olmuş. Karthus abim adabı vurmayı iyi bilirmiş. Kanka o Gwen'e vuramam ben ya. Ya vururum da vuramam. Bak sana öldüm. G P bir şey yapman lazım. Yok abi. A D C sen gel. <laughs> Ya adam Q bile tutturmadı. Yapacak hiçbir şey yok. Ama hata bende. Ben eşek gibi dalıyorum, ondan böyle oluyor. Ya bu arada bak mesela ben orada agresif oynuyorum falan da hani bir A D C'nin agresif oynayabilmesi için arkasında Lulu olması lazım baba. Bak dümdüz Lulu ya, başka bir şey değil. Ya Soraka ya Lulu olacak arkasında. Anca öyle. Diğer türlü böyle böcek gibi eziyorlar sizi. Tamam, Kadim'i de aldık. Bir şey diyeyim mi? Tam şuraya ulti bırakacağım ve tutacak. İzle. Zınk! üç buçuk saniye hayırlı olsun kanka. <laughs> Başka <laughs> yok. Bana yapsalar ben de çıldırırım bu arada ya. Tamam, şimdi Ghost'umuz var. Zaten Zed ölü. Ha, Janna da öldü. Burada da oyun biter ya. Bak bak bak. Daha fight'a başlayamadım, canıma bak. Aa, W attım diye kill bende kaldı. Adam kadim ejderhaya zon yattı amına koyayım. Peki, peki güzel mekanik. Hemen sizlere bir hasar grafiğini de göstereyim. Evet, hasar grafiği de bu şekilde. Yani Karthus'a bak. Ne kadar bozuk bir çar olduğunu görüyorsun zaten. Bir tane ulti atıyor. Bütün herkesi bir K'dan beş K asılıyor adam. Neyse, biz de güzel vurmuşuz. Rumble'a eşdeğer vurmak bence gayet güzel A D C ile. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere.